Hangi okul mezunusun?
Gazi Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Eskişehir Osman Gazi Siyaset Kamu Yönetimi mezunuyum. İki tane lisans bölümü mezunuyum.
İki üniversite diploma var yani.
Aynen ve gerçek diploma.
Gerçek diploma mı? Çünkü biliyoruz bu ara çok tartışılıyor diploma meselesi.
İşte gerçek olunca işe yaramıyor. Biraz sahtesi lazım bu işlere.
Ne varsa olmayan diplomada var diyorsun.
Aynen öyle. Yani bundan bir 20-30 sene önce mezun olmuş gibi davranıp şimdi bir yerlerde olmak vardı.
Biz şunu biliyoruz ve söylüyoruz. Demokrasiye kavuşmuş, istikrarını sağlamış bir Suriye bölge için değerlidir, kıymetlidir. Suriye'de toprak bütünlüğü mutlaka korunmalı, siyasi birlik sağlanmalı, çoğunlukçu değil, çoğulcu bir demokratik sistem inşa edilmelidir. Çoğunlukçu dediğimiz demokrasi nedir? %50 artı bir cebine koyan aklıma eseni yaparım demektir. Çoğulcu demokrasi nedir? Ülkeyi yönetme iradesini sağlayanların en küçük azınlığın dahi hakkını, hukukunu koruyarak onları da yönetim sistemine katarak ülkeyi yönetmesi demektir. Çoğulcu demokrasi diyoruz biz Suriye'de. Suriye'de yaşayan bütün grupların yönetimde adil bir şekilde temsil edilmesi sağlanmalıdır. Bu geçiş süreci içinde geçerlidir. Nihai oluşacak, hedeflenen demokratik Suriye içinde geçerlidir. Arapların, Kürtlerin, Türkmenlerin, Sünnilerin, Alevilerin, Hristiyanların, Dürzilerin, bütün grupların eşit ve onurlu vatandaş olduğu bir Suriye hedeflenmelidir. Biliyoruz ki kışkırtanlar olacak. Biliyoruz ki istemeyenler, taş koyanlar olacak. Bazı bölge ülkeleri ve devrilen rejimin artıkları Suriye'de istikrar olmasın diye ellerinden geleni yapacaklar. Hatta Türkiye'yi de bu istikrarsızlığın içine çekmek için çalışacaklar. İşte tam da bu yüzden çok çok dikkatli olmalı, itidali asla elden bırakmamalıyız. Ve açık söylüyorum, bu işin sorumluluğu bizde arkadaşlar. Biz bu topraklarda tam 1000 yıldır kardeşçe yaşayan halklar olarak ve daha binlerce yıldır da beraber yaşayacak halklar olarak kendi aramızda bu sorunları konuşup diyalogla hukuk çerçevesinde çözmek zorundayız. Bu coğrafyada hiç kimse sırtını okyanus ötesinden gelenlere dayamasın. Sırtını dayayanların bir günde Beyaz Saray'ın Oval Ofisi'nde işlerin nasıl ters dönebileceğini gördüklerinde herkes hatırlasın. Biz bize çözeceğiz, biz bize.
Hiç kimse gidip Gazze'de soykırımı yapanlara güvenip bu coğrafyada adım atmasın. Biz bize çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, ülkemiz siyaset üretmekten çoktan vazgeçmiş, her biri birer çıkar grubundan farksız hale gelmiş bazı siyasi partilerin içi boş tartışmalarıyla vakit harcayıp duruyor. Dönüp dolaşıp ülkeyi tekrar tekrar aynı tartışmaların içine çeken iki kutup oluştu Türkiye'de. İktidarıyla muhalefetiyle el ele verdiler, ülkemizi yine eski bir tartışmanın, bir diploma tartışmasının içine soktular. Çünkü söyleyecek sözler tükendi. İcraat da yok. Ne yapalım, nasıl polemik üretelim? Başlayalım diploma meselesine. Çünkü millet umurlarında değil, memleket umurlarında değil. Geçim sıkıntısı çeken halkımız, gençlerimiz, diplomalı işsizler umurlarında değil. Bakın, geçtiğimiz günlerde bir semt pazarında genç bir pazarcı arkadaşımızla sohbet ettim. Şimdi sözü kısa da olsa ona vermek istiyorum. Diploma tartışanlara diploması olan bir genç kardeşimizden bir mesaj iletmek istiyorum. İzleyelim.
Hangi okul mezunusun?
Gazi Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Eskişehir Osman Gazi Siyaset Bilim Kamu Yönetimi mezunuyum. İki tane lisans bölümü mezunuyum.
İki üniversite diploma var yani.
Aynen ve gerçek diploma.
Gerçek diploma mı? Çünkü biliyoruz bu ara çok tartışılıyor diploma meselesi.
İşte gerçek olunca işe yaramıyor. Biraz sahtesi lazım bu işlere.
Ne varsa olmayan diploma da var diyorsun.
Aynen öyle. Ben bundan bir 20-30 sene önce mezun olmuş gibi davranıp şimdi bir yerlerde olmak vardı.
Görüyorsunuz. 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 İki üniversite diplomam var diyor arkadaş. Diploma gerçek olunca bir işe yaramıyor artık bugünkü Türkiye'de diyor. Ana babaların türlü zorluklarla okuttukları, dişinden tırnağından eksiltip harçlık gönderdikleri gençlerin durumu böyle. Mülakatlarda elenen, torpili olmadığı için işe giremeyen gençlerden sadece bir tanesini izledik. Milyonlarcası aynı durumda. Ama bu gençler iktidarın gündem konusu bile değil. Bakın, gittiğim bu pazarda giyilmiş, kullanılmış kıyafetler satılıyor arkadaşlar. İkinci el giysiler. Hani dönüşüm kumbara kutuları var ya bazı yerlerde. Onun içine atılan kıyafetler de bu pazarda satılıyor. En çok alışverişe gelen kim biliyor musunuz? Kaç tane esnafa sordum. Ya en çok sizden alışveriş eden kim? Cevap ne biliyor musunuz? Üniversite öğrencileri.
Şu hale bakın ya. İki üniversite bitiren pazarcı kardeşimin sattığı giyilmiş, kullanılmış kıyafetleri yenisini almaya parası yetmeyen üniversite öğrencileri alıp giyiyor. Sayın Erdoğan, memleketi ne hale getirdiğinizi görüyor musunuz ya? Bu gençlerin sesini duyuyor musunuz? Üniversite sayımız 200'ü geçti diyor. İyi de sen o üniversiteden mezun olan gençlerin hakkaniyetle, adil bir şekilde iş bulacağı bir ekonomik ortamı sağlayamıyorsan, 200 değil 400 tane üniversite açsan kaç yazar ya? Kalite kalite. Dertleri sayı. Şu kadar Adalet Sarayı yaptık. Adalet yok. Şu kadar şehir hastanesi yaptık. Sağlıkta büyük sıkıntı var. Derslik sayısını şu kadara çıkarttık. Eğitimde sıkıntı var. Ama ortak payda ne? Adalet Sarayı, şehir hastanesi, derslik, ortak payda inşaat. Bunlar inanın konu ne olursa olsun işin inşaat tarafına takılıyorlar. Kafa orada. Rant orada. İhalesiz iş verme orada. Onun için sayılarla götürüyorlar bu işi. Hiç mi içiniz sızlamıyor ya? Sormuyor musunuz kendinize ben nerede hata yaptım diye? Şu açıklanan istatistiklere bir bakın. Bugün ne işte ne eğitimde olan gençlerimizin oranı OECD'de birinci. Bugün her 10 gencimizden 4'ü artık ekran bağımlısı. Günde 5 saat, 6 saat, 8 saat neredeyse mesai yapar gibi ekran karşısına bağlanan gençlerimiz var. Niye? Çünkü iş bulamamış. Niye? Ailesinin o kadar emek verdiği, fedakarlıkla kendisine kazandırdığı, kendisinin de alın teriyle kazandığı bir diplomanın artık bugünkü Türkiye'de değeri yok. Ülkede sanal kumar, sanal bahis almış başını gitmiş. Bu yüzden gencecik insanlar kendi canlarına kıyıyor ya. İşte bayram yaklaşıyor. Üniversite öğrencileri memleketine gidebilmek için otobüs bileti almaya kalktığında geçen bayrama göre en az %50, %60 daha fazla bilet parası ödemek zorundalar. Yazık. Gerçekten çok yazık. Peki en verimli çağlarında çalışmış, prim ödemiş, alın teriyle emekliliğini hak etmiş vatandaşlarımızın durumu daha mı iyi? İşte bayram ikramiyeleri gündemde değil mi? Meclise teklif geldi. Nihayet baklayı ağızlarından çıkarttılar. 4.000 lira.
Bakın 2018'de 1000 lira olan bayram ikramiyesini sadece TÜİK'in makyajlı enflasyonuyla bile bugüne getirseniz 9392 lira ediyor. Ama dikkat edin, 2018'den bugüne. 2018 ne demek? Unutmayın, partili taraflı Cumhurbaşkanı'nın tam yetkili işi başına geldiği, damadı da ekonominin başına koyduğu tarih. TÜİK'e talimatlar verilip enflasyonu olduğundan daha düşük göster diye talimatların başladığı tarih. Sadece TÜİK'in açıkladığı enflasyonla bile bugüne getirsek 1000 lirayı bayram ikramiyesini 9392 lira ediyor bugün. Ya hiç olmazsa kendi açıkladığınız enflasyona uyun ya. Kendi açıkladığınız enflasyonun gereğini yerine getirin. Bir başka karşılaştırma. 2018'deki asgari ücretle orantı kurarak 1000 lirayı bugüne getirdiğimizde de 13.793 lira ediyor. Meclise gelen teklif 4.000 lira. Bunların yönettiği ekonomi işte bu kadar. Bu kadar. Daha ötesine zihinleri yetmiyor. Daha ötesine Sayın Erdoğan'ın ekonomistliği 4.000 liranın ötesine yetmemiş. Tablo ortada. Güzelim ülkeyi mahvettiler. Perişan ettiler bu ülkenin ekonomisini. Neymiş? Emeklilerimizden fedakarlık bekliyorlarmış. Neymiş? Sabır bekliyorlarmış. Sayın Erdoğan, siz faizli parası olandan herhangi bir fedakarlık istediniz mi bugüne kadar? Siz kur korumalı mevduata para yatıranlara sabır diliyor musunuz? Onlar faizlerini tıkır tıkır alıyor. Gerektiğinde Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırıp onların faizini, kur farkını ödüyorsunuz. Emeklilere gelince para yok. Emeklilere gelince fedakarlık yapın. Sabredin. Nedir bu emeklilerin sizden çektiği ya? Bakın ülkede öyle bir havaya oluşturuyorlar ki beka meselesi. Çok önemli güvenlik sorunlarımız var. Aman ha! Herkesten fedakarlık bekliyoruz. Çünkü her yerde sorun var. Bizde de sorun var. Sabredin. Ya biraz da şu faiz alanlara dönün deyin ki sabredin deyin ya. Kur korumalı mevduatı apar topar bu ülkenin gündemine 40 yıldan sonra tekrar sokup rahmetli Özal'ın kendini uyanık zannedenlerin dalaveresidir, bir daha getirmeyin bu ülkenin başına böyle bir belayı diye uyardığı meseleyi ülkenin başına sarın. Yeni ekonomi yönetimi şimdi her gün açıklama yapıyor. Azalttık, azalttık, azalttık diye. Daha sonra da tutun, bunun bütün maliyetini milyonlarca emeklinin sırtına yıkın. Olan budur arkadaşlar.
Bu gençlerin, bu asgari ücretlerin çektiği nedir ya? Artık gerçekten yeter. Sen tut elin yabancısına dünyanın en yüksek faizlerinden birisini öde, kendi vatandaşını da enflasyon altında inim inim inlet. Sizin ekonomi yönetiminizden anladığımız bu mu ya? Devlet millet için vardır, millet. Siz ise yıllardır devlet imkanlarını bir avuç menfaat şebekesine peşkeş çekmekle meşgulsünüz. Değerli arkadaşlar, ülkemiz gerçekten pek çok alanda geriye gidiyor. Adalette geriye gidiyoruz, demokraside geriye gidiyoruz, ekonomide geriye gidiyoruz, eğitimde geriye gidiyoruz, sağlıkta geriye gidiyoruz. Bir zamanlar elle tutulur bir sağlık sistemimiz vardı. Vatandaşlarımız sağlık hizmetlerinden nispeten memnun idi. Ancak özellikle son yıllarda diğer tüm alanlarda olduğu gibi sağlıkta da hizmet kalitesi hızla bozuldu.